Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sabah bir vlogumu bitirdim. Şimdi bir vloguma başlıyorum. Bu vlogum salı günü gelecek. Bir fazlalık vlog. Aslında normalde haftada üç gün yapıyorum ya, bugün fazladan yapacağım. Çünkü Alman kanalımıza yarın vlog yapmıyorum. Onun için dedim sizler için bugün vlog yapayım. Cihan bugün hasta evde. Gözü şişmiş, ne var bilmiyorum burasında. Hani böyle sivilce gibi bir şey çıkar ya böyle gözünde, herhalde içinde çıkmış. O da böyle gözünü şişirmiş. Biz de okula göndermedik. Kendine sucuk yapmış burada. Biz Robert'la kardeşlerimiz vardı, çalışıyorduk. Kendine sucuk yapmış, yemiş. Onun için yemek yapma bugün acele etmeyeceğim. Dünkü vlogumu görenler biliyor. Dünden Robert'ın doğum gününden salata falan kalmıştı. Onları yiyeceğiz. Yanına et yapacağım. Hatta burada daha bakın tencere duruyor. Sarmam tenceresi yıkamıştım. Çerezlerim şurada kaldı. Yani durum şu an böyle. Bugün saçlarımı ördüm. <laughs> Yatarken de örüyorum ya. Bugün böyle saçlarımı ördüm, bıraktım. Fazla bir şey yapmayacağım. Robert da arkalarda dolanıyor habire. Ya böyle küçük ol. Muss klein sein. Benim uzam, uzayamadığıma göre o küçülmesi lazım. Ya böyle de iyi değil ama değil mi? Benden küçük. Benden küçük olmasın. Ya evet, şimdilik böyle durum. Saat ikiye beş var. Vloguma anca başladım. Robert artıkları yiyor yine. Cihan'ın sucuklarını. Sucuk be. Schmeckt gut. Ha, auf einmal.
So, einmal
<laughs> Şimdi diyorum sucuk iyi.
Aber nicht jeden, jeden Tag.
Tatlı mı geldi? Ha, her zaman her gün sevmiyormuş da arada böyle sucuk iyi oluyormuş. Öyle diyor arada.
Was, was, was geht jetzt hier?
Kahve. Kahveyi de sen yap. Defra. Aa. Hadi hadi. Niye hadi? Nix hadi. Dün topluyordun ya ortalığı. Bugün de kahve yap. Gestern hast du aufgeräumt, aber heute nicht. Ha? Erkekler böyle işte. Canları nasıl istedi öyle yapıyorlar. Neyse. Kahveyi Robert yapsın. Artıkları o yesin. Şimdi zaten Mile'yi almaya gidecek. Miley bugün erken geleceğim dedi. Öğleden sonra okuldan. Yani
Habt ihr schon meinen neuen Pulli gesehen?
ya, haben Sie schon? <laughs> Yeni kazamı gördünüz mü diyor. Ben de diyorum ki gördüler gördüler. Neden Geburtstagsvlog. Doğum günü vlogunda görmüşsünüzdür inşallah Robert'ın doğum gününü. Gel. Ya. E, benim herifim tarz olmaya başladı yavaş yavaş artık o da göstermeye başladı. Ben bugün tarz değilim. Çünkü kazağım altıma bir böyle e, hmm, bu yılan desenli mi oluyor artık, ne desenli oluyorsa bu leggings'i giydim. Evde bugün rahat olayım diye. Yani bugünkü durumum böyle. Robert Mile'yi alıp gelince yine kapıyı kilitlemeye unutmuş. Bizim Kira'mız kapıyı açıp gitmiş. Onu aramaya çıktılar şimdik. Bu köpeğimiz var ya bizi öldürecek ya. Kapıları açıyor. Kilitlemediğin anda tamamdır. Dur bakalım. Geliyor mu? Geliyor geliyor. Mile'yi buldum diyor. Nereye gittin Kira? Ha? Yalnız gezmeye mi gittin? Mile'yi nerede buldun?
Ta arkaya gitti.
Ta arkaya mı gitmiş yine?
Evet. Oynak yere oraya.
Bak bak bak. O, oyuncak parkına, oyun parkına.
Evet.
Vay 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 vay. Az değilsin ha. Bakalım nasıl yapmış. <laughs> Bu bunu da açar. Biz ne? Ha. Açar bunu. Der macht das, die macht das auf.
Bunu açmakta ne var? Böyle yapar açar.
Ja, sie muss es halt einmal rauskriegen, dass es so seitlich hin muss praktisch.
Ya bir kere böyle vurduğu anda öğrenirse yandık.
Bisher kennt sie es ja nach Ding oben und dann muss ich es nämlich so kippen.
Aha, hep böyle açıyordu, evet.
Und, und so, so rutscht sie ab praktisch.
Şimdi böyle.
Die müsst jetzt hier praktisch so machen, ne?
Neyse bir deneyelim bakalım.
Irgendwann kapiert sie das auch noch.
Cihan'ımın sadece gözü acıyor derken ateşlendi. Ateşi var biraz. Hap verdim ona şimdi. Odasında yatıyor. Bugün biraz böyle durgun bir gün olacak herhalde. Fırına tavuk attım ama bilmiyorum Cihan yer mi yemez mi? Bana Instagram'dan bu ara sorular geliyor. Aynur Hanım veya Aynur abla bana ne olur veya bize rujların, ruj, kullandığın rujun rengini veya numarasını, markasını söyler misin diye. Ben de yazıyorum ki cevabımda benim belirli ruj rengim böyle başkaları gibi hani olur ya belirli markadan kullanırlar, belirli numara kullanırlar. Öyle bir şeyim yok. Ve bazen rujlarım kırılıyor, Miley oynuyor, bir şeyler oluyor, atıyorum. Bakın buraya böylece ruj, ruj koleksiyonu yapmışım. Bunlar benim kullandığım rujlar. Yani hepsini de kullanmıyorum çoğunlukla. Şimdi kullandığım kalemler bakın ne kadar. altı tane kalem var burada. Fazla yok. Ee, en çok kullandığım kalem bir ara çok kullandım. Şimdi yalan söylemeyeyim. Şunu çok kullanmıştım. Şu rengi. Yazın açık renk kullanıyordum. Kamera da doğru dürüst göstermiyor. Ve şu renkti. Bakın. Bu rengi yazın çok kullandım. Ama ben dudak kalemi pek kullanmıyorum. Dudak kalemiyle pek aram yok öyle. Normal ruju sürüp çıkıyorum. Kalıcı ruj olarak da şu iki rengi çok kullandım. Bakın. Bunlar e, Maybelline Yade'nin. Bunlar güzeldi. Ben bunları kalıcı olarak beğendim. Bunu kullandım. Astor'un. Bunu kullandım. Max Factor'un. Bu da çok güzel. Parlatıcısı işte yanında. Bunların hepsinin yanında parlatıcıları da var. Max Factor'un bir de şu rengini çok kullandım. Hatta bu neredeyse tükenmek üzere. Aslında çok güzel bir kış rengi. Ama ben kendime niyeyse bu koyu renkleri pek yakıştıramıyorum. Kırmızıları falan. Bu Kiko'nun bir zaman e, bunu da Österreich'te mı bir yerden almıştım. Çok hoşuma gitmişti. Şimdi çok açık geliyor bana. Lip gloss hafif renkli. Bunu almıştım. Bu L'Oreal'in aslında çok güzel bir renk ama bana bu da çok aşırı açık duruyor. Bunların bazıları da bu rujların yani kendim almadım. Bu Adventskalenderler vardı ya yılbaşında, onların içinden de çıktı. Yani biriktirmişim buraya. Şu koyu rengi niye aldıysam bunu hiç doğru dürüst kullanmadım. Bu yani bunun rengi hiç güzel değil. Bildiğiniz kahverengi bu gene böyle Adventskalender'in içinden çıktı. Hangi markanınmış bu ya? Cosini midir nedir işte böyle. Şimdi bu rujları alıyorum da markalarını bile bilmiyorum çoğunlukla. Catrice. Bu renk çok güzel mesela. Catrice, bunu kullandım. Bunu çok kullandım. Bu hatta ilk bu altı yüz otuz üçü iki kere aldım. L'Oreal'inmiş. Bu L'Oreal'in altı yüz otuz üçü. Bunu çok kullandım. Hatta bunu daha kullanıyorum.
Bakın bu Art Deco'nun bu hafif böyle parlatıcısı var içinde. Simli gibi. Bunlar Adventskalender'den bu sene çıkmıştı. Göstermiştim sizlere. L'Oreal'in iki tane. Fazla kullanmıyorum. Bana pek uymadı renkleri. Bu yine on dört saatlik lipstikmiş. Bu da Adventskalender'den çıktı zannedersem. İşte bilmiyorum bile yani. Buraya toparlamışım böyle. N Y X'in bunu çok kullandım yazın. Bir tane daha vardı N Y X'in. Nereye gitti bilmiyorum. Kaybolmuş. Bu da kalem gibi bir şey. Bakın. Ama hangi markanın? Bunu herhalde bir yerlerden aldım. Bir şeyler yazıyor üzerinde. Bakın burada bir tane siyah ruj çıktı. Bunu e, Fasching için almıştık. Bu renk de çok güzel. Bakın bunu çoktandır görmedim. Buraya atmışım. Bunu da kullandım bayağı. Bu Catrice'in olması lazım. Evet. Okumadan anladım hemen. Bunu bayağı bitirmişim. Sonra Miley halletmiş ucunu. Bu P iki. Bu D M'de bulunuyor. D M'den almıştım. Bunu da Türkiye'den almıştım. Bakın. Mehmet'in yılbaşı, Mehmet'in veda partisinde herhalde bu rujla hatta challenge yapmıştık. Bu renk aslında çok güzel bir renk ama ben kendime yakıştıramıyorum. Yves Saint Laurent yazıyor üzerinde ama hakikaten hakikisi mi yoksa orijinali mi değil mi Türkiye'den aldım bilemeyeceğim. O kadar pahalı bir şey değildi. Bakın bir de böyle bir renk. Farkındaysanız benim renklerim böyle bayağı yani hep birbirine uyan renk. Bir de kırmızı bir tane bu var. Yani kırmızı olarak iki tane rujum var. Fazla da kırmızı yok. Hepsi böyle ne bileyim açık pembe, pembe öyle renklere gidiyor. Bu kadarcık da kalemim var. Dedim e, istek geliyor, soruyorlar. Hani dedim göstereyim, hatırları kalmasın kimsenin. Birinin sorusuna cevap verip gösterip öbürküne vermemek hani olmuyor. Herkesin gönlü olsun. Yani ruj koleksiyonum şimdilik bu kadar. Belki çantamdan bir yerden kullanmadığım çantalardan veya attığım bir yerlerden yine bir ruj çıkabilir. Şimdi yaz geliyor. Yaz gelince de yani böyle insan çıkıyor. Yeni renkler geliyor. Ay işte bunu alsam bunu alsam diyorum. Ama halbuki hepsi de birbirine benziyor. Hiç fazla pek farkı yok gibi geliyor bana. İşte gördünüz burada. Bu kadar. Ruj koleksiyonum sizlere göstermiş oldum. O arkadaşların da gönlü kalmasın. Benim renklerim bunlar. Yani fazla öyle pahalı bir şeyim yok. L O V Love hani bir marka vardı ya, onun bir rujunu kullanmıştım. Hatta iki tane bir vlogumda da göstermiştim. iki üç, üç tane aldım herhalde. Biri kırılmıştı. Kayboldu. O üçüncü aldığımda nereye gitti bilmiyorum. Bulamıyorum. Şu an yani ortalıklarda yok. Yani o markanın ruju da çok güzel. Onu devamlı kullanıyordum. Ben bunları şimdi alayım hemen yerine koyayım. Buraları ortalığa koyarsam Miley başlar oynamaya, denemeye. Bunları da halleder. Sonra kalırım iyice rujsuz. Ruj.
Ya bu ruj kelimesi bana bir acayip geliyor. Dudak boyası. Bilmiyorum. Bizim oralarda, yani bizim memlekette Kütahya'da dudak boyası. Biz eskiden dudak boyası derdik. Şimdi ruj daha kibar. Ama ruj, ruj. Evet, ruj olsun. Şimdi de biraz laptopumun başına oturdum. Sizin mesajlarınıza cevap ver, veriyorum. Ben böyle kameraya çekince pek fark etmiyorum da videoma böyle büyük bakınca ay kirpiklerim ne kadar çirkin duruyor hakikaten. Hatta bir arkadaş yazmış. Ay, yakına gelince de ne küçük oldu. Şey arkadaş yazmış, Aynur abla kirpiklerin zamanı gelmiş diye. Hakikaten de yani çok çok gelmiş ya, çok çirkin duruyor. Ama ne diyeceğim buradan? Kirpiklerimi bu ay yaptırmamayı düşünüyorum bakalım. Biraz ara vereyim diyorum. Biraz kendine gelsinler. Gel gel Rubat gel. <laughs> Biraz ara vereyim diyorum, ne kadar dayanabilirim tabii onu da bilmiyorum. Bu ay randevumu iptal ettim. Ne oldu? Was ist?
Stimmt, ich, ich stimme dir voll und ganz zu.
Was ist? <laughs> Haklısın diyor. Sana hak veriyorum diyor. Anlıyorsun değil mi?
Zwar keine Ahnung, was du jetzt gerade erzählt hast, aber wird schon passen.
Değil mi? Ya ne dediğimi anlamıyor ama sen haklısındır diyor. Doğrudur söylediklerin diyor. Bayanların dedikleri devamlı doğru değil mi? Evet. Ya işte kirpiklerimi söyleyeyim dedim buradan. Evet haklısınız ama hakikaten yakından çok çirkin duruyor ya. Bakalım Robert'ın karnı mı acıktı, ne yaptı, bir şuna bir bakayım. Hast du Hunger?
Hm.
Hmm, ay onun yiyeceği yemek de yok.
Kommt drauf an. Kommt ganz drauf an, was es gibt.
Heh, ne dedim?
Hühnerbrust.
Ne varsa hani ne olduğuna bağlı o diyor. Acıktım mı acıkmadım mı? Tavuk var, ben tavuğun göğsünü.
Darfst du jetzt das, das Hähnchen aus, auseinander?
Ya du kriegst die Brust. <laughs> Evet. Tavuğu böyle ayıracağım, sana göğsünü çıkartacağım. Evet. Özel salatayla. Mit dem Couscous Salat. Ay bu da... Schau mal, ich bin heute so hässlich. Ben bugün çirkinim. O da bile kendini böyle yapıyor kameranın. Tarz yapma.
Schäm dich.
Hii, utan dedi bana. Yok arkadaşlar, utanmayayım değil mi? Bugün böyleyim, böyle göstereyim. Şimdi niye kendimi gidip güzel güzel makyaj yapayım? Sen köpeğinle uğraş orada. Köpek kaçıyor. Gel, dein Hund läuft weg. Sevmiyor senin köpeğin. Bugün bütün tavuk sürdüm. Yazık değil mi? Öyle deme be. Öyle deme. Uf, hiç sevmiyorum tavuğu parçalamasını. Ha, tepsim gitti. Şimdi Robert'a bu göğsünü çıkartacağım burayı. Buralarını ölse yemez. Ha?
Hm?
Du das da essen.
Ja.
Das da essen. Ha?
Evet.
Anacığım gibi, anacığım da göğsünü sever. Tamam, hadi bakalım parçalayalım. Bu Robert'ın tabağı. Göğsünü böyle ayırdım. Bunlar işte bakın dünden kalanlar. Bunlar kalmıştı zaten. Bu da benim tabağım. Ben de böyle butunu çok seviyorum.
Çalışıyor, videolarımızı kesiyor, yapacak eşyalar, oyunları Miley'in tabii hepsi yukarıda.
Can sıkıntısı. Bir sene önceki çektiğim vloguma bakıyorum burada.
Bugün Miley ile babası ormana gittiler gezmeye. Köpeğimizi de götürdüler.
Tesadüf şöyle e, önüme çıktı. Ne bileyim YouTube'da böyle karıştırırken.
Köpeğimiz ormandan geldikten sonra bir görseydi.
Aynur bir sus. Heh. Tam iki bin on yedide çekmişim. onuncu ayda çekmişim bu vlogu.
Ee, hangisiydi? Hafta sonu annemi kızdırdık başlığı yazmışım bu vlogda. Ya ne kadar gençmişim. Bakın size bir göstereyim. Biliyorlardır yani göstermeme gerek yok. Bugünkü menümüzde bu vardı. Ben bu vlogumu iki günlük yapacağım için şimdilik size veda edeyim. İyi geceler dileyim. Yarın sabah tekrar. Ne kadar fark ediyor. Ne kadar değişikmişim. Cihan'ım ne kadar şey böyle daha küçükmüş. Onu da bir göstermem lazım.
Hazırlıyor. Ondan sonra biz maça gideceğiz.
Evet. Cihan arkadaşıyla maça gidecekmiş. Kahvaltı etmeye zamanı yok. Annen hamur işlerini hemen atıştırıyor.
Günaydın.
Günaydın. Ne kadar tatlıymış Cihan bile, ne kadar değişikmiş Allah'ım. Şimdi de tatlı tatlı ço- çocuğum da yani o zaman ne kadar değişikmiş. İşte bakın ben bile böyle arada denk geldiğim zaman böyle YouTube bana gösteriyor, böyle ana sayfasına girdiğim zaman baktığım zaman benim videolarımda gösteriyor Gurbetçi Anne'nin. Bakıyorum, aa bunu ne zaman çekmişim? Bu video işte öyle bir tesadüf tıkladım üzerine ona takıldım kaldım şimdik. Aslında YouTube yapıyoruz da hani diyorlar işte YouTube niye yapıyor, neden yapıyor, ne anlamda, ne gerek var, işte kamerayla dolaşıyor. Bunları eğer YouTube yapmasaydım ben çekmezdim belki. Hiçbir zaman çekmezdim. Elime kamera alacağım da bunları çekeceğim de montajlayacağım da işte bir dursun belki ileride bakarım diyeceğim de. Tabii ki herkes görüyor artık. Tek benim elimde olan bir video değil. Dünyaya görüntülüyoruz. Ama yani insan ne kadar hatıra kalıyor bakın. Yani ona takıldım kaldım. O zaman daha saçlarım bile yokmuşmuş. Bu uzattığım saçlarım falan böyle. Ya evet. Eskilere takıldım yine. Benim ben ve eskiler hep böyle olur. Robert yukarıya çıktı Miley'le. Cihan da odasına çıktı. Temin burada Miley ders çalışmaya başladı. Cihan oraya yattı. O diyor sen şunu diyorsun. O diyor ben bunu diyorum. O diyor sen sus. O diyor ben hastayım. Robert'a dedim ki şu kızını al git yukarıya. Yukarıda çalışın dersine. Cihan da o çıkınca o da arkasından odasına gitti. Madem sen burada otur işte, ama o da gitti. Ben de işte böyle buraya takıldım. Şimdi bakayım kamerayı kapatayım. Zaten saat yediyi on geçiyor. Bu ara akşamları canım tatlı istediği zaman çikolata şu bu yememek için böyle yoğurt yapıyorum. İçine muzu katıyorum. Onu yiyorum akşamları. Bu yoğurdum, meyveli yoğurdum bitmiş. Bu Griechische yoğurt. Yunan yoğurdu diyorlar. Bu bayağı yağlı bir yoğurt ama olsun. Yoğurdun yağlısı iyidir. İçine de muz doğrayacağım. Bunlara ne oluyor arkada? Kira, kimle savaşıyorsun? Bu yoğurt e, doğal, tatsız. Bunun içine biraz benim bu Kokosblütensirup'tan katacağım. Was machen deine Tiere?
Wir haben Hunger.
Die haben keinen Hunger. Senin hayvanlar ne yapıyor diyorum da karnı aç diyor. Kira hat gegessen. Kira yedi.
İşi gücü yok ya.
Was, was ist das?
Hör auf, das ist meins. Benim. Kokosblütensirup. Hindistan cevizinin yaprağının şurubuymuş. Kokosblütensirup. Das ist Schokoladenersatz. Çikolata yerine. Für mich.
Ja.
Ha, kilo vermem lazım. Şu halime bakın ya. Schau mal.
Danach gibt's dann Schokolade. <laughs>
Nein. Çikolata yiyor sonradan mı yiyeceksin? Hayır, yemeyeceğim çikolata. Bugün yemeyeceğim. Artık bugün bir şey yapmayacağım. Öyle karar verdim. Koltuğa uzanacağım. Dizime bakacağım. Yoğurdumu yiyeceğim. Saat sekize on var. Robert Miley'i yatırıyor. Ben de şimdi gideceğim yanına. Sonra pijamalarımı giyeceğim. Şöyle bir dinleneceğim. Umarım siz de anlayış gösterirsiniz. Zaten bir şey olmadığı müddetçe bir şey çekemem. Evet arkadaşlar, bugünkü vlogum bu kadar. Bu kış günleri vlogu böyle oluyor maalesef. Ama yine de kanalıma abone olursanız sevinirim ve videoma bir beğeni atarsanız tabii ki. Ve bir dahaki vlogumda görüşmek üzere. Hoşça kalın.